Sigara diye tahmin ediyoruz. O kadar, yani daha fazla bilmiyoruz. Çok korktuk. Hani evin etrafını suladık. Suladığımız gibi dakikada kuruyordu. Hani o kadar. Başka bir şey yapamadık. Elimizden hiçbir şey gelmiyordu çünkü. Yetkililerden bir şey bekledik. Kimse gelmedi. Sadece bir itfaiye geldi. Bir itfaiye ile koca köy, dağlar sönüyor mu? Hani devletimiz yok ki bize sahip çıksın. Devlet olsaydı zaten bizim köye nedense çok şeyleri var. Defadır yanıyor ve kimse müdahale etmiyor. Biz kendimiz kendi çabamızla. Hani dün eşim çok geç saatte geldi ve ben çok korktum. Hani ateşte kaldı, yandı mı, bayıldı mı? Dün sabah kahvaltısından kalkıp evden çıktı. Gece dokuz buçuk on arasıydı eve geldi. Çözüm zaten istiyoruz ama kimse işte müdahale etmiyor, bize yardım etmiyor. Devlet diye bir şey yok artık. İnsanlar kendi çabasıyla, kendi şeyiyle uğraşıp çırpınıp söndürmeye çalışıyor. Tabii üzüldüm. Ağaçları bir kenara bırak, o kadar canlı hayvan. Hani onlar bile bizim gibi sonuçta canlı. Müdahale zaten çok geç geldi. Bir tane itfaiye ile olacak bir şey değil. Ben bir tane itfaiye tek gördüm, başka da görmedim. Hani böyle yangınlarda en az on tane itfaiye, yirmi tane itfaiye gelmesi gerekiyordu ve öyle bir şey yoktu zaten. Bir tane tek geldi. O da gelmeseydi. Gelmeseydi daha iyi olurdu.
Dün burada işte sabah onda yangın başlamış, akşam sekize kadar devam etmiş. Ee, insanlar tabii ki de kendi e, imkanlarıyla bir şekilde yangını söndürmeye çalışmışlar. Yani köylü şöyle diyor, e, itfaiye gelmiş, işte sönen yerlere su atıyor. Yani işte birkaç saat sonra ancak dört beş tane itfaiye geliyor. İşte hani geç müdahaleden mesela e, yakınıyor köylü. Hani bunun işte bir ay içinde üç defa yangın çıkması bu çok farklı bir boyuta götürüyor artık bizi. Bundan kaynaklı yani bu bir politika, bunun İnsanları göçertme, kentlere göçertme, bulunduğu topraklarını, e, yerleşim yerlerini göçertmeye yönelik politikalar. Bunlar artık nereye kadar devam edecek? Yani bu bir bütün olarak e, göçertmeye yönelik bir politika ve insanların e, yaşam alanlarına, yani köylü bahsediyor, diyor ki biraz daha gelse evimizi yakacak. Yani bu politikaların e, devamı geliyor. İşte yani köylü ne kadar müdahale edecek, ne kadar bunun altından gelecek? Yani yol haritamız e, inanın hani bu tarz güçlere karşı e, mücadele zaten devam ediyor. Ama bu tarz bir e, sisteme, zihniyete karşı yani biz tabii ki de yine mücadelemizi devam ettiriyoruz. E, işte e, itirazlarımızla, cümlelerimizle, e, pratiklerimizle buna karşı geliyoruz. E, yani topyekün bir şey gerekiyor. E, örgütlü mücadele gerekiyor. E, bu benim tek yapabileceğim bir şey değil. Etrafımın işte nerede bir ağaç yanıyorsa oradaki bütün, sadece oranın problemi olmaması gerekiyor bu. Bunun bir bütün olarak bütün insanların yarın, yani yarınlarımız buralar, bu topraklar, bu coğrafyalar bir bütün olarak toplu, örgütlü bir mücadele gerekiyor.